Şanzıman tabii. U ile şanzıman olur mu hiç Mehmet abi? Lütfen yani.
Ceza yer miyiz ya şu iki yüz seksen beş videomuzu <laughs> koyarsak YouTube'a?
<laughs>
İstanbul'a gidiyoruz.
Biz İstanbul'a gidiyoruz. Abi bence gidelim artık ya. Bir, bir gitme gitme. Şunu bir çeksenize. Tamam git abi. Git. Mehmet abi. Bak ben çekiyorum.
Bir şey nerede? Mikrofon nerede?
Ben de.
O mu?
<laughs>
Şu an İstanbul'a gidiyoruz ama Caner abi de geliyor.
Canım benim, biz İstanbul'a gidiyoruz.
Şimdi dükkanımızı kapattık. İstanbul bayimize doğru yola çıkıyoruz. Saat kaç?
Sence kaç saat sürecek? Ben tahminim iki buçuk.
üç saate düşeriz.
Bence fazla söyledim.
Hadi bakalım kaç saat orada olacağız. Botan hayırdır? Saatimiz kaç? Saatimiz şöyle telefon ekranından gösterelim de.
Şerefsim uçaktan daha hızlıyız. Sana bir şey diyeyim mi?
yirmi iki kırk beş.
Uçakta üç, üç, üç buçuk saat sürüyor uçakla.
Kaç saate geldik?
iki saat on dakika mı ne?
iki saat yok ya, iki buçuk saat.
O da iki defa mola verdik.
Çok da şey yaptın. Yani mola verdin, yakıt bitiyor çünkü.
Bacaklarım ağrıyor.
Abi neredeyiz onu da gösterelim.
<laughs> Evet, dükkanımızdayız. Kağıthane dükkanımızdayız. İstanbul Avrupa Yakası. Akşam ciddi ilan ettim. Yolda çok acıktım. Botan sen ne yapıyorsun orada?
Abi ben yoruldum.
Niye yoruldun oğlum? Daha hiçbir şey yapmadın oğlum ya.
on beş arabayı sen mi yaptın Mehmet abi?
on beş arabayı sen... Kendi dükkanı olsa yorulmak bilmiyor. Hatta bir önceki videoyu flashback atalım mı? Biz işte pazar günü çalışıyoruz, yedi yirmi dört çalışıyoruz diye.
Niye biz yedi yirmi dört hizmet veriyoruz abi?
İşte bütün bayilerimiz böyle bizim. yedi yirmi dört hizmet veriyor. Şimdi İstanbul bayimize yardıma geldi. Ben yoruldum, ben öldüm. Ne oldu yedi yirmi dört çalışıyordun?
Hava çarptı.
Hadi gel yanıma.
Hava çarptı.
Havamı çarptı.
Vallahi çok kötü oldum.
Bu arada Botan, senin tarzın değişmeye başladı.
Çok yoruldum.
Pembe falan giymeye başladın. Hayırdır?
Tövbe estağfurullah.
Oğlum ne bileyim.
Dinlemeyeyim mi abi yani? Bana yakışıyor. Bana her şey yakışıyor ama.
Sana her şey yakışıyor. <laughs> Konuşamadım.
<laughs>
Bizim her dükkanda bir de şey var. Bilardo şartı oluyor ya.
Tabii tabii.
Şey zannedecekler. Bilardo salonu Ecumasters. <laughs>
Bugün mobile gönderdik.
Biliyorum. Bana sor.
<laughs> Ne oldu sana?
Ankara, Ankara bayimizdeki gibi mobil servis olmuyor değil mi? Kaç saatte gittin, kaç saatte geldin?
dört saatte gitti geldi.
Şimdi aşağıdaki mobil servis aracımızı da çekelim. Aa, bu arada yeni mobil servis aracı aldık.
Abi ayıp ediyorsun. Sabah ben gittim getirdim yani.
Sen mi getirdin? Mobil servis aracımıza bakmaya gidelim. Hayır, mobil servis aracımızı tanıtmak için aşağı iniyorduk. Mobil servis aracımız mobil servise gitmiş. Çok hızlı oldu. Unutmadan geldiğimiz zaman çekelim. Şu an İstanbul bayimizde dört tane mobil servis aracımız oldu. Ama sanırım hata yapıyoruz İstanbul trafiği için. Motorize bir mobil servise dönmemiz gerekiyor. Dükkan güzel manzara. Şey, Gora filminde miydi? İstanbul bayisinde biz diyoruz ya hani atıyorum on dört on beş araba yaptı, yoruldum öldüm bitti falan diyorlar ya.
Ha. Ha.
Mobil yapmak gerçekten zor ya. Dükkana gelip arabalar neyse hani yapılıyor da Ankara'da öyle yani günde üç tane falan mobil oluyor.
Ya biz en fazla üç tane dört tane mobilya yapıyoruz. Bir de her yer yo yo bir de her yer abi.
Burada on tane araç mobil.
Biz Ankara'da da on tane araba yapsak bura gibi değil ki. üç saatte bitiririm ben atıyorum on arabayı. Evet.
Kaç saate gelmiştik? iki buçuk saate değil mi? iki saat altı dakika.
iki saat altı dakika.
İstanbul Ankara'sı iki saat altı dakika. Uçaktan hızlı geldik bak. Havaalanı bekleme süreni katarsan.
Yemin ediyorum ben geçen gün geldim ya İstanbul'a.
Ceza yer miyiz ya şu iki yüz seksen beş <laughs> videomuzu koyarsak YouTube'a?
<laughs> Bence yeriz.
Hani yeriz değil mi?
<laughs> Koymayalım.
Şanzıman.
Şanzuman. Ben bildim. Botan bildi desene.
Şanzıman mı?
Şanzuman tabi. U ile şanzıman olur mu hiç Mehmet abi? Lütfen yani.
Şanzıman lan o.
Şanzuman.
Şan... Bak.
Şerefsiz şanzuman.
Oğlum şanzıman lan o.
Şanzıman olur mu hiç ya?
Oğlum şanzıman işte.
Bak aşağıda şanzıman. Bakayım bir.
Şanzıman.
Dur bir.
Oğlum şanzıman ne ya?
Şanzıman. Ha. Muz ya.
<laughs> Egzoz mu egzoz mu olayı mı?
Muz vallahi muz. Çikita.
Şanzımandan sonra bu gelir zaten.
Muz.
Hmm.
Patlamadı ki. Bilmiyoruz.
Tahmin ediyorum sıfır nokta sıfır bir.
on beş saniye sürer diye tahmin ediyorum patlaması. Bildiğin. Ya direksiyondan çıkıyor lan, manyak mısın?
Oğlum on beş on beş saniye diyorsun oğlum. on beş saniyede beş saniye bile çok.
Bir dakika bir şey beş saniye beş. on beş değil. beş saniye.
bir saniyeden azdır.
Çok parçadır ya.
He bak bir ara dikkat şeyim bu post Instagram'a denk gelmişti.
<laughs> Bak.
otuz yedi bin. Uf, nasıl yaklaşmışım ama.
otuz bin parça ne demek ya?
Ama en küçük civatasına kadar bölünemeyen parça, anladın mı?
Ha. iki yüz metre.
Fazla. Kilometre vardır. iki kilometre. Araba da içindeki sen elektrik tesisatını gördün mü?
Kaç metreymiş? Tam kaç mı? Ben dedim işte.
Ben iki kilometre, iki bin metre yani. iki yüz metre.
Ben de iki yüz metre dedim. Vay anasını.
Yine ben yaklaşmamışım. Nasıl oluyor?
Sen <laughs>
Sen yaklaşmış oluyorsun. Ben iyi sallamışım ya.
Yılında kullanıldı.
bin dokuz yüz on yedi.
bin dokuz yüz on iki. bin dokuz yüz on ikide ne olmuştu ya?
Abi Çanak şey?
on yedide ne olmuştu?
Çanakkale Savaşı diyecek ya. <laughs> bin dokuz yüz on beş o.
Yok ya. Balkan Savaşı.
Balkan Savaşı aynen.
Gidiş mi?
Aynen.
Yani sağdan gider ya arabalar.
Gidiş yönüyle ilgili.
İngiltere'de soldan ya. Onu soruyor.
Ha.
Ben bence onu soruyor. Onu mu soruyor?
Aynen onu soruyorum.
Onu soruyor. İlk
İlk.
Abi ilk araba ne zaman kuruldu?
bin dokuz yüz bin sekiz yüzlü yıllarda bulundu. Ama
bin sekiz yüz. Biz Ford'a geçelim bin dokuz yüz.
Tuzak soru.
bin sekiz yüz.
Tuzak soru.
spoiler ver.
Hani bir tek elektrikli arabadan mı bahsediyoruz?
Belki at arabası. Ya.
Ta at arabasında ya.
Oğlum araba dedi ama bize. Ne arabası oğlum? Belki el arabası.
Otomobil demedim. Araba.
bin yedi yüz elli.
bin altı yüz.
Abi yok.
bin altı yüzde ne vardı oğlum lan?
Gerçi Balkanlar <laughs> Savaşı mı?
Atlı. <laughs> Balkanlar diyor.
Abi bir saniye. Videoyu bitiriyoruz. Buradan bir Nimet ablaya gidelim.
Niye?
bin yedi yüz elli iki.
<laughs>
Abi Nimet abla.
Cidden bin yedi yüz elli iki mi?
Ya da önceden Fatih'e inelim hadi.
Ya gerçekten bin yedi yüz elli iki mi?
Evet, bin yedi yüz elli iki.
Abi bugün iyi ama sallamıyorum ki, bak tahmin yürütüyorum. Ben biliyorum.
Fiat.
Değil.
Ne? Toyota mı?
Toyota ne?
Corolla.
Aynen.
Elektrikli.
Ne elektriklisi oğlum ya?
Tabii canım, yarı benzinli yarı elektrikli. O en çok sattı.
Tüm zamanların satılan diyor.
Ha, tüm zamanları. yirmi dört bin küsür bir ayda.
Yok.
Abi
Tüm zamanların, sen soruyu nasıl dinliyorsun ya? Tüm zamanların değil mi?
Kurulduğu zamandan itibaren.
yüz otuz üç milyon. O Nokia diye yüz otuz milyon satan. Ne kadar satmıştır? bir, bir milyon satmıştır.
Kaç milyon diyorsun?
bir milyon diyorsunuz siz.
Ben beş milyon diyorum.
Bilmiyoruz ki abi, salladık. Nereden bilelim? Ne? otuz milyon.
otuz milyon.
Ya.
Sen yaklaştın. Güney Afrika özel diğer B M W'lerden farklı bir özelliği var.
Neymiş la o?
Bekle.
Bu özellik opsiyonel olarak sunulmakta yalnız.
So şimdi gerçi
Kapı otomatı. Şey, cam otomatı mı?
sosu ama sonradan
Bekle düşünelim.
Son kırk beş saniye acele edelim.
kilitlediler değil mi?
kırk beş saniye. Ne oğlum? Ben, ben böyle bir şey
Söylüyorum.
Bir dakika ya.
söyle.
Bulamazsınız.
Yok artık ya. Hayatta bulamayız.
Oha. Afrika'da o kadar çok mu hırsızlık varmış anamına?